Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Case Opener adlı CS:GO kasa açma oyunu oynayacağız. App Store'da bulmuş olduğum bu oyunda güzel gözüküyordu. Ben zaten birkaç sene önce de bu tarz bir video çekmiştim. Android tarafında çekmiştim tabii ki de. Google Play Store'da bulduğum bir oyun üzerinden çekmiştik. Bu oyunda bayağı bir inceledim. Oyun mu denir artık, uygulama mı denir bilmiyorum ama siz nasıl adlandırıyorsunuz, siz nasıl isterseniz. Bayağı bir güzel gözüküyor. Birlikte hem kasa açalım, biliyorsunuz kasa fiyatları da pahalandığı için hem bu tarz bir <laughs> işin daha iyi olacağını düşündüm. Burada birkaç adet kasa var. Aynı zamanda tüm kasaları da görebiliyorsunuz. Mystery Case, işte bildiğimiz, aşina olduğumuz Revelation Case, Recoil Case, yani oyunda mevcut olan CS20 kasası. Adam bütün şeyleri buraya eklemiş. Bu arada bu video sponsorlu değil arkadaşlar. Benim normal App Store'da keşfetmiş olduğum bir oyun. Siz de oynamak isterseniz alta linkini bırakacağım. Oradan indirip oynayabilirsiniz. Eğer bu serinin devamını isterseniz kanala abone olup yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Videoyu da beğendiyseniz like atıp beni destekleyebilirsiniz. Şöyle bir göz atalım neler var diye. Şurada altta kapalı olan kasalarımız var. Onlara herhalde şey yapamıyoruz. Açamıyoruz şu an kilitli olduğu için. Bunun için rank atlamamız gerekiyor. Üstte ranklar vesaire var. Options kısmında işte para birimini, dili, 3D mod var. Sesleri açıp kapatabiliyorsunuz. Titreşim efektlerini kaldırabiliyorsunuz. Envanterdeki animasyonları vesaire kaldırabiliyorsunuz. Sağ üstte bir coin'imiz var. Bir para birimimiz var. Sanırım çıkan skinleri buradan satabiliyoruz. Biz şöyle bir şey deneyelim. Şu an mesela biz ne açalım mesela? Şuradan bir pala kasası açmamıza izin veriyor mu mesela? Adamlar animasyonu falan gerçekten aynısını yapmış. Yani şu an açtığımız zaman bakalım. Oyunda bile olsa ne geliyor? P90 Elite Build geldi. <laughs> Direkt satalım abi bunu. Direkt bunun hiçbir önemi yok. Dandik bir şey geldi. Şuradan baktığımız zaman bir Revelation kasası varmış. Revelation kasasının içerisindeki skinleri falan gösteriyor. Yani gerçekten bayağı bir emek verilmiş gibi ya. Adam yani aynısını yapmış. Birkaç tane kasa açalım. Ne de olsa cebimizden para çıkmıyor. <laughs> Tec-9 Reveal geldi. Ulan oyunda bile hiçbir şey çıkmıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Kırmızı kasa diye bir şey var. Kırmızı kasaya baktığımızda oo, bu da güzel kasaymış. Bundan bir tane açalım ya. Belki bundan böyle kayda değerli bir şeyler gelebilir. Ay! Abi sarı geçti. <laughs> Sarı geçti ya. Şaka gibi.
Bunsen lambası geldi. Glock 18 Bunsen lambası. Ya oyunda bile bir şey çıkmıyor ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bu eski kasalar var. Yaz 2014 kasası, e-spor 2014 yaz kasası, 2013 kış kasası ve normalde e-spor 2013 kasası var. Bunlardan açabiliyoruz. Sonrasında abi adamlar kapsül kasasını bile yapmışlar ya. Reklamdan sonra açtığımızda Unicorn Holo <laughs> sticker'ı geldi. Abi gerçekten güzel ya. Animasyonları falan aynı olmuş. Bunu da satalım. Bu arada uygulamada çok reklam var. Bildiğim kadarıyla Wi-Fi ve hücresel veriyi kapattığınız zaman reklam çok gelmiyor veya gelmiyor diye hatırlıyorum ama ben şu an az önce kapattım. Çünkü bayağı bir reklam basmış arkadaş ama sizlere göstermek için değer bu durum. Günlük spinler var burada. Çevirerek bir şeyler geliyor böyle. Mesela ne geldi? 5-7 Triumvirate diye bir tane skin'i geldi. Oyunu uzun zamandır oynamadığım için çok değişik skinler gelmiş böyle. Bazı skinleri bilmeyebiliyorum. Baktığımız zaman başka ne var mesela? Şuradan normal kasalara bir daha gelelim. Burada şey var bu arada. Turnuva izlediğinizde düşen kasaları biliyorsunuz. Yani şeyleri biliyorsunuz. Hatıra paketleri var. Bu hatıra paketlerini de burada elde edebiliyorsunuz. Aynı zamanda CSGO'dan mevcut olan sadece kasaları görebiliyorsunuz. Bir şöyle Vanguard kasası açalım bakalım. Vanguard kasasından belki bir şeyler gelir. Uygulamada bile mavi çıkıyor ya. Yani uygulamada bile şansımız mı yok diyeyim artık, ne diyeyim. Anka kasasını açalım. Anka operasyonun kasası. Tech 9 Sandstorm. Başka bakalım. Chroma 2. En sevdiğim kasalardan birisi Chroma 2. AK-47 <laughs> Elite Build geliyor. Devam abi, devam. Bir şeyler çıkartana kadar Mac'ten Neon Rider geçti ya. Abi şaka gibi ya. Bari o gelseydi ya. Yine geçti bak. Bronze Deco geldi. <laughs> Son zamanlarda Desert Eagle Bronze Deco'nun fiyatı çok arttı. Steam'deki CSGO pazarını da görebilirsiniz. Yani anlam veremedim. Gerçekten inanılmaz bir şekilde Bronze Deco'nun fiyatları artıyor. Onu söylemek isterim. P250 Valence geldi ya. Devam abi. <clears throat> İki tane sarı geçti ya. Abi iki tane sarı geçti ya. Gerçekten hala AK-47 şey geliyor ya. Bunların herhalde bir sınırı yok. İstediğimiz kadar açabiliyoruz anladığım kadarıyla. Belki bir saatten sonra video reklam izletmeye yönlendirebilir bizi. Birkaç tane daha açalım bakalım.
AWP Worm God. <laughs> Ha, level atladık. Çok güzel. Çok güzel. Silver 2 olduk. Aa, mesela bu açıldı. Buradan ne diyor? Skinlerinizi ekleyerek deposit yapabilirsiniz. Ya bu bir nevi şeydeki gibi işte bu kasa açma sitelerinde oluyor ya, işte trade yapıyorsunuz, böyle değişik sistemleri, modları falan var. Aynı sistemi adamlar buraya da koymuş. Güzel bir şey aslında. Böyle baktığımız zaman farklı bir kasa ne var mesela? Hydra operasyonu kasasını açalım mesela. Belki bundan bir şey çıkar. Bunlar Tech 9. <laughs> Bir de uygulamada bile bir şey çıkmıyor ya. Son kasamızı da açalım. Sonrasında dediğim gibi bu videoyu beğenirseniz devamını getiririm. Baya güzel bence ama uygulamada da bir şey çıkmıyor. Yani oyunda da bir şey çıkmıyor. Bu can sıkıcı bir durum. Uygulamada da mavi çıkması sinir bozucu. <laughs> Pompalı çıkıyor ya. Saçma sapan skinler çıkıyor. Bir tane daha açalım. Evet. Yine FAMAS Doom kiti geldi. <laughs> Kaç sene önceki gördüğüm skin geliyor. Evet. Bu kadardı. Videonun sonuna gelelim ufak ufak. Dediğim gibi beğenirseniz yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Siz de bu oyunu oynamak istiyorsanız açıklama linkinden ulaşabilirsiniz. App Store'daki linkten ulaşabilirsiniz. Google Play'de var mı bilmiyorum ama onu da duruma göre bakıp sizlere söyleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.